Kayıt.
Gastro İnegöl nedir derseniz şehrimiz yaklaşık 5000 yıllık bir geçmişe sahip. İnegöl markası altına dönüşmüş olan İnegöl köftesi oldu. İnegöl'ün köftesinin arkasında da yaklaşık 200'ün üzerinde yemek zenginliğimizin olduğunu görüyoruz. Tabii bunları yaptığımız taramalar neticesinde yapılışlarını, beraberinde bu lezzetlerin deneyimlenmesini, tadımlanmasını sağladık. Yerel mutfağımızda hem İnegöl'e ait bir menü oluşturmuş olduk, hem de aynı zamanda özellikle bugün genç kuşak diye tabir ettiğimiz kuşağımıza dönük olarak da bir hızlı menü adı altında bir menü oluşturmuş olduk. Bunları deneyimletiyoruz, genel kabul gördüğünü görüyoruz, bunları isimlendiriyoruz, marka tescillerini ve var olanların da coğrafi işaretlerini alarak daha güçlü bir şekilde yolumuza devam etmek istiyoruz. Ülkemizde Antep, Gaziantep gibi, Hatay gibi, Afyon gibi UNESCO gastronomi ağına dahil olmuş şehirler olduğunu biliyoruz. Biz de aslında tabelada ilçe olan ama ortaya koyduğu katma değerlerle bir büyük şehir statüsünde olan bir şehirde gastronomide biz de varız diyoruz.
İnegöl'ümüz zengin kültürüyle, tarihiyle, aynı zamanda bu kültürün, tarihin vermiş olduğu zenginlik yemeklerine de yansımakta. Bu anlamda gastronomisi, mutfağı çok geniş, çok zengin bir lezzet Yelpazesine sahip. Biz bunu bugün yaptığımız tanıtımla ülkemize, dünyaya tanıtmayı amaçlıyoruz. İnegöl her alanda çok dinamik bir şehir, gelişen, hızla büyüyen bir şehir. Kökleri çok sağlam, geleceğe çok emin adımlarla yürüyen bir şehir. Bu anlamda da gastronomi alanındaki pastadan pay almak noktasında biz de şehir olarak kenetlenmiş durumdayız. İnşallah bu süreci adım adım yürüterek ülkemizde gastronomi alanında ön plana çıkmış şehirler gibi onlarla rekabet edecek düzeye çıkarmayı, onları geçmeyi hedefliyoruz.
Bir çeşit kömür aktif karbon, hani bu dış ve sebzelerin kurusundan elde. İnegöl köftemizin Z kuşağı menüsüyle harmanladık. Çıbrıka bitkimiz, kulaca salçamız, ekşi mayamızı tamamen Z kuşağını sevdirebilecek şekilde lezzetlerle bütünleştirdik. Gastronomide İnegöl'ümüz bomba gibi geliyor. Hatay, Gaziantep, Afyonkarahisar neyse gastronomide biz de aynı şekilde gümbür gümbür bomba gibi geliyoruz.
Tamam. İnegöl'ümüzün mutfağı 500 ve 600 yıllık bir geçmişe sahip. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış İnegöl'ümüz. Köy köy dolaştık. 100'ü aşkın köyümüz var İnegöl'de. O köylerden topladığımız tarifleri, reçeteleri mutfağımızda uyguluyoruz. Medeniyetlerin birleşmesiyle, farklı kültürlerin birleşmesiyle oluşan yemeklerimiz var. Bu yemeklerimizden Arnavut büryanı, biz bunu tavuklu yaptık. Gerdan etiyle de yapılabiliyor. Bir boşnak yemeğimiz olan arpacık soğanlı kuru erikli yahnimiz var. Tatlılarımız var, sütlü kadayıf. 150 yıllık bir ekşi mayamız var. Bunu da köylerden topladık. 86 yaşında bir hanımefendiden aldık. Topladığımız ekşi mayayla ekmeklerimizi hazırlıyoruz. Her şey ev usulü, her şey eski yöntemle biz burada ürünlerimizi hazırlıyoruz. Akşam gitmeniz için kolaylık olur mu?